Önce bu hastalık ceza diye düşündüm ama aslında ödülmüş.
Artık her anımızın değerini bileceğiz. Anlaştık değil mi Afife Demirhanlı?
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hira'nın en az iki tane daha bebek dünyaya getirmesini istiyorsanız ve artık hiç mutsuz olmasın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Esaret dizisinin yeni bölümünde Orhun Hira'ya iltifatlar edip onu mutlu etmeye çalışacak. Hira ise Orhun'un iltifatları karşısında çok mutlu bir kadına dönüşecek. Ayrıca önümüzdeki bölümde Hira bir iş kadınına dönüşecek. Çünkü önceki bölümde Afife Demirhanlı şirketindeki tüm hisselerini Hira'ya devretmeyi söyledi. Hira ise Afife'nin bu hediyesi karşısında baharda açan bir çiçek gibi çok mutlu oldu. Önümüzdeki bölümde Afife büyük ihtimalle Hira'ya tüm hisselerini verecek. Böylece Hira çok zengin bir kadına dönüşecek. Bu sayede Hira bir iş kadınına dönüşecek. Hira annelikte olduğu gibi Demirhanlı şirketinde de çok başarılı bir kadın olacak. Orhun ise Hira'ya bu başarılarını ötürü iftihar edecek. Hatta önümüzdeki bölümde Hira'da bazı değişiklikler olacak. Bu değişiklikler tabii ki hamilelik değişiklikleridir. Çünkü Hira hamile kalacak. Önceki bölümde hatırlıyorsanız Hira ve Orhun yalnız başlarına kalıp birlikte olmuşlardı. Önümüzdeki bölümlere doğru Hira Orhun'dan hamile kaldığını fark edecek. Hira mide bulantısı sonucunda hamile kaldığını anlayıp çok mutlu olacak. Hira bu güzel haberi Orhun ve Afife'ye anlatacak. Orhun ve Afife bu güzel haber üzerine çok mutlu olurlar. Ama bu güzel haberi ilk başta Sahra mutlu olmayacak. Çünkü Sahra bütün ilgini doğacak bebeğe verileceğini sanacak. Hatta Sahra bir bebek gibi davranıp Hira ve Orhun'dan ilgi bekleyecek. Ama Hira çok duyarlı bir anne olduğu için Orhun'la birlikte Sahra'nın kardeşi hakkında tüm endişelerini giderecek. Sahra ise doğacak kardeşini sabırsızlıkla bekleyecek. Ayrıca bu süreçte Afife yeniden bir kötü insana dönüşecek. Afife beynindeki tümör yüzünden her şeyi unutacak. Yani Afife'nin hafızası bir yıl öncesine dönüşecek. Hatta Afife Hira'nın Demirhanlı şirketinin hisselerine sahip olduğunu öğrenince kıyamet kopacak. Bu hisseler yüzünden Afife hafızasında Hira'yı sinsi bir kadın olarak tanımlayacak. Eğer harika bir sürpriz olmazsa, Hira dikkatli olmazsa Afife kendisiyle birlikte Hira'yı da ölüme sürükleyecek. Ama bu büyük ihtimalle Hira'ya zarar gelmeyecek. Çünkü Orhun Hira'yı kurtaracak ve ona zarar gelmesini engelleyecek. Ama Afife ölecek. Hira ise yeni sezon anlaşmasına imza atmayacak. Çünkü büyük ihtimalle dizimiz bu sezon final edecek. Yani dizimiz iki ay sonra final ederek ekranlara veda edecek. Ama tam tersine dizimiz senaristi olan Nazmiye Yılmaz hepimize bir sürpriz yaparsa dizimiz yeni bir sezon devam edecek. Böylece Hira ve Orhun'un destanı, aşkını doyasıya izleyebileceğiz. Aziz ise önümüzdeki bölümde Ece ile nikah masasına oturacak. Bunun sonucunda Aziz ve Ece evlenecek ama bu evlilik formalite bir evlilik olacak. Çünkü Aziz büyük patrona ulaşıp onu tutuklayabilmek için Ece ile evlenecek. Ayrıca önümüzdeki bölümde büyük patron yakalanacak. Böylece Aziz Elif'e kavuşacak ama Elif'le Aziz evliliği olmayacak. Çünkü Ece ve Gürbüz Aziz'li sevgili sanıp Elif'i öldürecek. Ama bir sürpriz yaşansa, Elif ölmezse Aziz, Elif çok mutlu bir evliliğe sahip olacak. Peki arkadaşlar, sizce Afife Hira'yı öldürecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.